Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün kurulum seri videosunun ikincisini çekiyoruz. Şimdi bebek arabasını kurmaya çalışacağız. Ve bu videonun ana kahramanı olan sevgili eşimi davet ediyorum. <laughs> Evet, videoyu size teslim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Videonun eğilirsen bence görünmüyorsundur.
Videonun sponsoru benim.
Şöyle, evet. Evet. <laughs> Hem maddi sponsor hem manevi sponsor.
Tekrardan memnun oldum. Manevi sponsor. Şimdi fiziksel görünüyor muyum acaba?
Şimdi ben arkaya geçiyorum. <laughs> Bence görünmüyorsun.
Ah, geç, kameraya geç.
<laughs> Boy farkından görünmüyor olabilirsin. Sen şimdi onları aç, ben de seni çekeyim.
Evet.
Evet.
Kurulum videomuz, ikinci videomuz bir bebek arabası.
<laughs> Bir bebek arabası.
Bir bebek arabası.
Bebek arabası markamız.
Bunu poşetten çıkarttım. Bunu poşetten çıkarttım ilk etapta.
Bir dakika, bebek arabasının markasını söylemedim.
Çünkü niye çıktı? YOYKO.
YOYKO <laughs> Travel System.
Bebek arabası. YOYKO Travel System. Evet, bu arkadaşlar bu böyle geldi. Bu puset.
Hazırdı zaten. Bunun bir şeyi yok.
Bu puset mi?
Evet, bu set.
Puset bu. Bebeği oturtuyorsunuz, kolunu falan sokuyorsunuz işte. Bu puset arkadaşlar.
Hastaneden bununla çıkaracağız bebeği. Öyle düşün.
Bu burada bir dursun. Bu da onların içinden çıktı.
Hı.
Bunlar da dursun. Bunlar gerek yok.
Bunlar bu arada hemen şunu anlatacağım.
Gerekince kullanacağım bunu arkadaşlar.
Bu puset aynı zamanda bebek otokoltuğu oluyormuş.
Bunu da gerekince kullanacağım.
6 ay ya da 9 aya kadar kullanılabiliyor. Biz ama bebek otokoltuğunu aldık zaten ayrıyeten. O da yine YOYKO markasının. Onu da başka bir videoda gösteririm. O aldığımız 12 yaşa kadar falan kullanılabiliyor.
Arabayla ilgili bu izofix'e buralar giriyor herhalde arabadaki.
Bunu denemedik.
Neyse otokoltuğu kurulum videosu yapacağız.
Aynen.
Orada hem bunu kurarız, hem kendi aldığımız otokoltuğunu kurarız.
Hem de diğeri.
Şimdi bebek arabasına geçiyoruz. O bir köşede bir dursun. Ona şimdi gerek yok.
Evet.
Kutumuzu açıyoruz. Kestim daha önce kutuyu.
Evet.
Evet, bir şeylik daha buradan çıktı. Bu her yerde çıkıyor. Bu beyaz şeylerden bebeğe lazım.
Beyaz şeyler dediği sineklik.
Sineklik. Allah Allah. Bunu ne biçim kapattım? Ben bunu bir açtım arkadaşlar kutuyu. Malzemelerine baktık.
Evet.
Daha sonra tekrar koydum içine.
Bir kez kurmuştuk biz bunu ilk geldiğinde.
Ve tekerlek.
Tekerlekleri çok büyük. Bu arada onu göstermek istiyorum. Senin avucunla bir aç da göstersene. Şöyle. Gerçekten çok büyük ve çok kalın. Böyle ne derler ya? Kocaman.
Arazi ve iklim şartlarına uygun derler.
Evet.
Arazi ve iklim şartlarına uygun. Arkadaşlar bu da arazi ve iklim şartlarına uygun.
Arazi arabası gibi.
Mesela
Bu da yağmurlu.
Çocuğumuzu yağmurda her türlü, kesin kötü kokuyordur.
Koklasana be. Kötü kokuyor.
Çocuğumuzu yağmurda her türlü şeye karşı dışarıda korumak için.
Koklatalım. Evet. Lastik.
İkinci tekerlek.
Tekrar biliyorsunuz ben
Lastik diyor. <laughs> Lastik diyor artık, tekerlek demiyor yani. <laughs> Onlar lastik mi? Gerçekten tercih sebeplerimizden bir tanesi buydu.
bir tanesi bu. Arkadaşlar yanında böyle garanti belgesini ve kurulum kılavuzunu yolluyorlar ama bir Türk olarak buna hiç gerek yok.
<laughs> Asla bakmıyoruz.
Bunlara gerek yok. Bunları tekrar aynı şekilde koyuyorum yani.
Sonra
<laughs>
<laughs> bunun
Bunların hepsinin sırası gelecek. Bunu dağıtalım.
<laughs> böyle şey 10 dakika sonra. Bunlar neydi ya falan.
Kulağın kılavuzunun çıktığı şey. Yani şu poşetleri bir atalım önce. Bu poşetleri bu yağmuru.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz bunu başarabiliriz diye düşünüyorum. Evet.
Evet. Önce arkadaşlar biliyorsunuz bizim tasnif yöntemimiz var. Önce bir her şeyi benzer şeylerle sınıflandırıyoruz ki kolay yapalım.
Gerçekten bebek arabasını seçmemizin ikinci sebebi şu şekilde bu kadarcık yer kaplamış olmasıydı.
Oo. Oo. Oo.
Bundan daha küçük olanlar vardı ama onların da tekerleklerini çok beğenmedim açıkçası. Bu Crafter vesaire baktığım modellerde güzel değildi tekerlekler.
Şunu da çıkartıyorum. Poşet biliyorsun. Bunu da şöyle koyalım.
Bunlar bu arada hepsi takım olarak geliyor. Biz ekstra almadık. Bu da port bebe diye geçiyor. Ana kucağı da denilebiliyor.
Bunu da çıkarttım. Acılar.
Çok sağlam bir ürün olduğunu düşünüyorum gerçekten bunun.
Şimdi başlıyoruz.
Evet. Bu kadardı.
Kurdum.
<laughs>
Kurdum. Kolay oldu. Gayet basit oldu. Bunu yaptım. Çıtladı. Aynı şekilde indirebilirim.
Nereden bastın açtın onu da göster.
Nasıl?
Nasıl açtın kapattın?
Şurayı tuttum, çektim.
Evet, kapatırken nasıl yapacaksın?
Kapatırken de şurası galiba. Dur bir deneyelim.
Evet. Evet.
Evet, burasıymış. Doğru denedik. Evet, böyle kapatılır.
Aynen. Arabanın bagajına koymak için ideal bir boyutta.
Şöyle de tutarım.
Aynen.
Evet, mantıklı. Bak çıt. Bu kadar. Basit.
Çıt.
Tekerleği takayım mı? Havamız olsun.
Tekerler görüyorsunuz. Evet.
Tekerler devasa.
Müthiş tekerler ya.
BMW'nin
Bu tekerler var ya, 5 çocuk falan eskitir yani bu. Eskitemez hatta.
sağlamsa lassa.
Ben öyle düşünüyorum.
E dönmüyor.
Tamam.
Niye böyle yaptım ben? Ha, şundan dolayı. Tamam, okey. Okey, hemen bir problemi daha çözdüm üstün pratik zekamla.
<laughs> Biliyorsunuz ilk videodaki üstün pratik zekasını.
Yes.
Evet.
Bu kadar basit arkadaşlar. Freni kilitliymiş. Bak freni açtım.
Ha şöyle. Freni nasıl kilitledin?
Freni normal klasik ya.
Evet. Hı.
Sanki bisikletin arka tekerine yarım litre su sıkıştırır gibi düşünün arkadaşlar.
Aynen. Şöyle ayağımızla basıp açıyoruz. Şurada öndeki küçük şeyler vardı ya. Yukarıya kaldırıp indirebildiğimiz.
Bunlar da ön tekerimiz.
Bu da ön teker işte.
Burada da yok muydu ya?
Aha.
Yok. 360 derece. Heh, şurada. 360 derece dönmesini engelleyenler.
Tamam bak engellerim ben bunu şimdi.
Heh. Şimdi şöyle onu bir anlatalım.
Şunu bu engelli herhalde ya.
Evet. 360 derece değil.
Nasıl engelli? Al dönüyor.
<laughs> Oldu mu?
Zaten düşün, bir tanesi düz giderken bir tanesi böyle gidemez herhalde yani. O yüzden
Hı.
heh.
Şimdi bu şekilde.
Bak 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 gel yakınlaş. Yakınlaşıyor musun?
Evet. Bu şekilde açarsak 360 derece dönüyor tekerlekler.
Pardon. Şurada bakın, şurada bir çentik varmış. Bunu buraya tık.
Kapattığımız zaman sadece düz gidiyor. Arka tekerleklerden dönüşleri yapıyoruz.
Tamam, okey.
Şöyle uzaktan.
Şimdi bu kadar böyle basit bir şey arkadaşlar.
Bu aparatlar işte içine ıvır zıvır koymak için ve bunların hepsi çıkıp yıkanabiliyor bu arada.
Burada bir çıt çıt var. Çıkartıyorum. Dünyaya bir daha mı geleceğim?
Tercih etme sebeplerimizden ikincisi. Her aparatın yıkanabiliyor olması.
Dünyaya bir daha mı geleceğim? Al, al hepsini çıkar.
Çıkarmasaydım tekrar takamayacağız.
Deneyeceğiz işte. Bu videoda her şeyi öğreneceğiz.
<laughs>
Bu videoda sayın izleyiciyle birlikte her şeyi öğreneceğim.
Sayın izleyici vay.
Tabii canım. Allah Allah.
Evet sayın izleyici. Umarım sıkılmadan izlersiniz.
Evet.
<laughs>
Marmara Üniversitesi de bizlerle bu arada.
Ne?
Hani biraz şurada yapıyordu ya.
Hiç komik olmadı.
Ya bırak, ne anlayacaksın sen. Güzel kaliteli espriler.
Komikse komik değil. Bence hiç komik değildi.
Aynı bu Türk'ten burada niye yok?
Evet. Başladık pratik zeka 3.
Oh yes. Bak buldum bile.
Şimdi hepsini çıkarıp yıkayabiliyorsun parçaları.
Şimdi hepsini tekrar takıyorum ki merak eden arkadaşlarımız, öğrenmek isteyenler, öğrenmeye aç olanlar, öğrenmeye istekli ve hevesli olanlar herkes tek tek en ince ayrıntısına kadar öğrensin.
Vay be. 94,5 puanla nasıl atandım videosundan şuraya nasıl geldiniz ya İbrahim Bey? Anlatmak ister misiniz?
Yok. Şimdi arkadaşlar şurada da tıklar var biliyorsunuz. Her bebeğin kıyafetinin olan tık. Pardon. Sokamadım.
Çok heyecanlı şu an bunu yapmak için. Heyecanlı ve stresli.
Bir saniye.
Genelde beyim.
Yani şey gibi bu hani çıt çıtlı şeyler var ya.
Ne?
Hani içinde hava olan şeyler var ya böyle.
Pıt pıt pıt.
Buzdolabı poşeti gibi.
Genelde böyle şeylerde çok gergin ve heyecanlı ve stresli olur.
Ne diyorsun ya?
Bir önce onu halletmek ister. <laughs> Yalan mı?
Yalan.
<laughs> Gerçekten.
Ben de diyorum şu nereye? Şu buraya ya. Bak bunu içeriden atması Yoyko'nun eksi puanı çünkü saçma. Tamam mı? Bunun şurada olması. Bunu Yoyko'da çalışan mühendis arkadaşlar bize yazsın. Neden böyle içeriden cırt cırt olmuş?
Ama bence öyle daha güzel oluyor.
Yani kurduktan sonra daha hoş duruyor. Evet.
Evet, boşu boşuna bunu çözüp geri taktım. Ama öğrenmiş oldum. Yani öğrendiğim için mutluyum. Yani hiçbir zaman bilgi pişmanlık getirmez arkadaşlar.
Evet. KPSS videosuna bağladım.
Hiçbir zaman bilgi, yani ne KPSS? Hiçbir zaman bilgi pişmanlık getirmez. Önce şunu takalım. Bunun içinde daha az şey var.
Evet. Şimdi bu port bebe dediğimiz. Önce onu takıyoruz.
Takalım bakalım.
Ama şu an karşıya bakacak bebek.
Bak, buraya mı baksın?
O ikisini de gösteririz. Şurada YOYKO markasının olduğu yeri çıt diye içeriye geçiriyoruz.
Yes. Yes arkadaşlar, bu böyle geldi zaten.
Ha, bunun koruması var bu arada şöyle.
Bu da çıkıyor. Bu da çıkıyor. Bu bize böyle geldi.
Evet. Şu şekilde.
Bu birinci parçası.
Ay.
Burada bir tane daha çıtı çıtı var.
Evet. O da şeyden, diğer şeyden geçecek.
Evet, bu buradan.
Hı, Oğuz öteki sopanın.
Yok, sopa olur mu?
Şey, kafasını.
Bunun başlığı başlığı.
Evet.
Hatırlar mısınız? Bizim annelerimizin böyle küçükken şapkanın ucuna leğen kemiği diyorum ya. Feltreye gitti kafa. Şey ya, leğen kapağı gibi bir şey koyarlardı ya buraya, leğen gibi şöyle şapka yaparlardı.
Evet.
Onun gibi bir içinde bir şey var bunun plastikten.
Aynen. Ne ki bu?
Şimdi şurada YOYKO markası yazan şeyler var arkadaşlar. Bu ne? Biliyor musun?
Onlar emniyet kemer.
Kemer. Bunlar kemer. Bunu buradan takıyorsun. Bunu da buradan takıyorsun herhalde.
Evet.
Bir numarası yok. Kolay. Tamam.
Bunlar, bu da şey. Evet. Ay bunun için ilk takarken ne kadar uğraşmıştık bunu ya.
Bu.
<laughs> Hatırladın mı?
Yok.
Çok zorlanmıştık ya.
İlk takışımızın üzerinden kaç ay geçti? 10 tane zaman.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bu böyle.
Evet.
Bunu da kapatalım tekrar.
Burada
Bunu da kapatalım.
kapat.
Bilgi pişmanlık değildir.
Tamamen bir görelim. Bir de bunu takalım sonra.
Evet, çok güzel bir şekilde hemen pratik.
Bebek arabası daha hızlı kurdun ha.
Tebrik ediyorum kendimi.
Evet, ben de. Aynen.
Daha sonra bunu da buraya şöyle yaparsam olur. Ama böyle biraz daha böyle gerdirsin, gergin mi olması gerekiyor?
Yo, iyi.
Şöyle yapsam.
Şimdi şöyle gösterirsem.
Buradan bir ip çıkmış. Vazgeçemem ama çıkmamış.
Bunu 6 aydan sonra kullanıyoruz diye biliyorum.
Yere attım ama artık yapacak bir şey yok. Yere atalım.
Genelde 6 aya kadar, 9 aya kadar pusette.
Arkadaşlar burada bir marka var.
Marka logosunun olduğu yer var.
Marka logosunu orada yere basınca bakın hareket ediyor.
Evet. Kademeli olarak.
Biz buna teknoloji diyoruz. Bak teknoloji. Teknoloji.
Diyelim ki, bir dakika dur, şunu da geçir.
Teknoloji. O ne? Şapkalı.
Evet.
Ya bu ince beceri ya.
Bunu geçirme ya da göster sadece ya.
Bu ince beceri tamamen benlik bir şey değil bu yani.
Aynen. Normalde ben yapıyorum bunu çünkü eşimin parmakları büyük biraz.
Şöyle olsa
<laughs> Evet.
yok.
Arkadaşlar gözüm bozuk benim. Gözü ışığı kapatıyorsunuz.
Pardon. Ben yapayım mı?
Bence bu buradan mı girecek, şuradan mı girecek?
Yani yapmayalım bence.
Bir saniye.
Yapmışız.
İnat etmişim.
Eyvahlar olsun. 10 dakika sonra.
To neydi? Efil.
<laughs> Minutes later.
Evet. Bu burada tersler böyle olursa olmuyor. Saçma. Tamam, bu buradan acılar.
Evet. İnat etmesem mi acaba?
Acıların çocuğu.
<laughs>
Bunun buradan olma ihtimali yok.
Ben yapayım mı? Sen çek, ben yapayım.
Al. Al.
Yere düştü ama ben şimdi nasıl eğileceğim ya? Bir dakika.
Bak burada bunun giriş şeyi yok, haznesi yok şurada.
Bakalım. Evet.
Çabuk pes etti. Bunu geriye mi almam gerekiyor şöyle senin yüzünü görmek için ya?
Yok. Benim nur yüzümü görmeseniz de olur arkadaşlar.
Beni görmek demek yalnızca beni görmek, fiziki anlamda görmek. Nasıl o?
Biz bunu nasıl yapacağız ya?
Evet, biraz şunu alalım, değiştirelim, değiştirelim. Herkes görevini bilsin.
<laughs> Bir dakika.
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye.
Ya biz bunu yapmıştık daha önce.
Çok yakınlaştırsan ama olmaz ki.
Niye?
Önce bir yapalım, sonra yakınlaştır.
İstersen durduralım, taktıktan sonra açalım.
Hallolur. Her şey hallolur arkadaşlar. Her şey hallolur. Her şeyin başı sağlık.
Evet, sanırım başaracak. Az önce dedim ki eşimin elleri kocaman olduğu için yapamıyor. Helal be. Evet. Güvendiğim dağlara kar yağma süresi.
Karlar mı yağdı?
<laughs>
Oh.
Az önce her şey çok hızlı ilerliyor.
Bunu YOYKO bunun fermuarını hatalı yapmış olabilir misin acaba YOYKO?
Hayır, biz bunu taktıktan önce. Bir deneyeyim mi?
Dur bir saniye.
Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar biz takıp geliyoruz. 3.
Evet, taktık.
<laughs> Aslında hemen taktık.
Taktık ve bu böyle arkadaşlar.
Ama şurayı da gösterelim.
Tamam, göster tamam.
Diyelim ki bu tarafa bakıyor bebeğiniz. Burada kullanırken yine bebeği buradan görebiliyorsunuz. Kapatabiliyorsunuz. Yani genel olarak şöyle. <laughs> Kademeli olarak açıp kapatabilirsiniz.
Evet, bunun
Şimdi bebeğimiz diyelim ki büyüdü.
büyüdü.
Onu gösterelim.
Bu ne?
Bakın bu da dediğimiz, bak bak bak.
O da benim için ve eşim için ayar. <laughs> Burada şöyle boyunuza göre yapabilirsiniz. Mesela bu bana çok yüksek geldi derseniz şu kısma basıp indirebiliyorsunuz.
Oh.
Şöyle şuralara basıp burayı.
Burada da böyle farklı kemerleri var gibi arkadaşlar.
Evet ama o kemeri açmayacağız işte. Çünkü burası oturma yeri olacak ya.
Bir saniye. Tamam, ondan sonra açmadan hadi oturt.
Buradan ayarlıyoruz ya.
Hadi oturt.
Oturtamıyor muyuz?
Hayır, bu buradan ayarlayacağım. Buradan ayarlamadan nasıl oturtacağım? Nasıl oturtacağım?
Peki. Bakalım.
Şurada bir şeyler var.
Şöyle. O öyle kalacaktı bence.
Bu buradan biraz benim mi arttırıyor? Ne yapıyor? Bu ne işe yarıyor? Ha. Bu böyle. Bunun ne işe yaradığını ben sonra araştıracağım. Burada da cep varmış bu arada. Bir de şu var mı ya?
O açık zaten o kemer. Tamam olmasın.
Bu ne ki bu?
Şimdi olacak. Evet.
Bu ne işe yarıyor acaba? Bir baksana önde. Bir şeyler değişiyor mu hayatımızda?
Hayır. Şunu oturma pozisyonuna getiriyorduk ya. Nasıl getiriyorduk?
Şöyle mi? Böyle bir şey yaptım. Burada hiçbir şey değişmedi.
Şunu çıkaracaksın bir kere göstermek için. Şunu. Şuradan söküyoruz. Bebek büyüdü diyelim. Artık ana kucağı ona küçük geliyor ve oturacak.
Söktüm, evet, buyur. Otur. Otur, hadi çocuğu oturt yani.
Hatırlamıyorum işte. <laughs> Hatırlamıyorum.
Şu kemeri de bir çıkarsın. Şunu da bir çıkart abi. Her şey iç içe geçmiş bu durumda ya. Burada nasıl çıkacak?
Ya şuradan ya bir yerden yapıyorduk ya şu oturtma yerinden.
Hı? Böyle bir şey olabilir mi? Bu ne?
Kemeri sıkıp sıkıp açıyoruz. Büyük ihtimalle. Şimdi biz bu oturma yerine bir hatırlayalım bir. Ben yine videoyu durdurayım mı?
Hayır, gerek yok ya.
Ha, yapıyorsun. Bir şeyler.
Ne yapıyorum işte ben onu anlamıyorum.
Videolar <laughs> bilmiyorum.
Bu buraya girmiş olsa.
Biz bir hatırlayıp gelelim. Yine bir durduruyorum 2 dakikalık videoyu.
Evet arkadaşlar.
Bulduk. <laughs>
Bunu bu tarafa ittiriyormuşuz. Şöyle oturma pozisyonunu aldım zaten ben burada.
O klipsleri takacağız.
Şurada bir tane klips var. Şurada.
Şöyle gösterelim.
Şurada bir yerde bir tane daha olacak. Bunları çekiyorum. Yakınlaştırıyorum. Biraz.
O ikisini yerleştirip takınca alttakileri taktın mı?
Evet. Esnetiyoruz biraz. Esnetiyoruz.
Heh.
Bu çok.
Aşağı indireceğiz şimdi.
Evet. Şöyle oturuş pozisyonuna geldi.
Şöyle bir oturuş pozisyonu oldu. Şunu da çıkartacağımızı düşünelim yani bebek büyüdüğü için.
Evet.
Şurayı şöyle, şurası da basamak gibi olmuş oldu. Bunun için.
Aynen. Bu da oturuş pozisyonu.
Bu oturuş pozisyonu. Şurada bacaklar boşta. Şu yatış pozisyonu zaten.
Evet.
Klipsi tekrar çözüyorum. Nerede?
Şöyle oturuştan yatışa gelecek şimdi. Ya zaten bunları bir kere kurduktan sonra çok da karışık olmuyor ama işte öğrenmesi zor gerçekten.
Ha, okey. Burada bir kemer şeyi var. Şurada iki tane klips var. Bunu ben anlamadım. Bunlar birbirine giriyor. Ama ne işe yarıyor? Hiç. Benim için bir anlamı yok yani. Aa bak burada da var bir tane klips. Bak burada soktu birbirine. Yine bir anlamı yok demek ki.
Tamam, hepsini açalım, yatış olsun.
He. Şu hani anlamı yok diye en başta bir tane taktım ya.
Evet.
Onun demek ki bir anlamı var bu pozisyonda. Açılmıyor çünkü. Demek ki bu
Güvenliği de sağlıyor olabilir.
aynen açtım. Bu şu ne işe yarıyor acaba? O son taktığımızı merak ediyorum gerçekten.
Tek oturuşa geldi.
Oturuşa getirdim mi? Ben getirdim de.
Tamam.
Şurada bir tane daha klips taktım. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum yani.
Ben de onu anlamadım.
Neyin nereye taktım yani.
Ama oturuş ve yatış yeterli zaten ya.
Ah.
Diğerleri güvenlik için birbirine takılıyor olabilir, bebek düşmesin diye.
Tam o daha önemli işte o zaman.
İşte birbirine takarız o zaman diyorum altındaki. Şimdi yatış oldu.
Evet, şunu tekrar yatıralım. Daha sonra şunu çıkartalım.
İçini düzelt. İçini bir düzelt.
Bunun neyi?
Yani yatış oldu. Şöyle görünsün. Hı.
Tamam, bu yatıştı.
Eğer kendinize bakmasını istiyorsanız ki böyle küçükken daha mantıklı.
Evet, bu da diğer pozisyon.
Tarafı.
Aynı şeyler bunun içine geçerli kadar.
Aynen.
Oh, terledim.
Evet, şükür.
Evet, şunu buradan poşetine koyalım.
<laughs> Port bebe bitti. Evet.
Onu poşetine koysaydık keşke. Evet, bunlar da böyle dursun köşede bir yine. Biliyorsunuz. Önce sınıflandırma. Bunun pek bir numarası yok gibi.
Şimdi bu puset demiştim aynı zamanda otokoltuğu.
Bak, bir şey düştü ya.
Ne düştü?
Bir şey düştü içine.
Aynı zamanda otokoltuğu olabiliyor. Ama bence otokoltuğu için kısa süreli kullanım vaat ediyor.
Saniye.
Yani 6 ay, 9 ay mıydı neydi? Ya 6 ya da 9'a kadar kullanılıyor. Bence az yani. Otokoltuğu daha uzun süre kullanılan bir şey.
Hop.
O yüzden farklı bir otokoltuğu tercih edebilirsiniz.
Evet, bu direkt buna girmiyor. Demek ki şu parçalardan iki tanesi buna ait.
Ha, şu ikisi. Şu şu. Evet.
Evet. Evet.
Şöyle çıkan iki parçayı.
Hop.
Evet. İçeri bakacak şekilde dördüncü seferde bir de oturtturduk.
<laughs> Oturturduk.
Daha sonra aldık. Şu delikler galiba. Şu mavi olan yerler herhalde.
Hayır, bence orası olamaz.
Yani ne bileyim ben şey diye düşünüyorum orası. Burasını. İzofix'tir diye düşünüyorum. Araba için.
Evet. Aynen. İzofix de olabilir.
O zaman şuraya.
Kırıyormuşuz.
Evet, muhtemelen de öyle bir sonuç gelecek.
Oldu mu?
Tabii ki.
Oldu.
Buradan
Oldu.
çıt sesi aldım ama.
Evet.
Bunu nasıl sökeceğim ben? Ha, bu böyle.
Evet. <laughs>
Evet. Bazı şeyler. Aa bak bu da burada klips var.
Tamam. Şimdi oldu.
Tamam, bu buraya.
Evet.
Bazı şeyler yeni yeni rayına oturuyor.
Ya bunların detaylı anlatım videoları olmadığı için de gerçekten bayağı zorlanmıştık biz.
0-13 kilo diyor arkadaşlar buna. Köşesine yazıyor ama yani.
Evet.
Oo. Görünüyor şey.
Şöyle. Onu arkaya da alabiliriz. Onu arkaya alırız ama.
Şimdi şöyle.
Mesela araba kullanıyorsun ya, onu arkaya ittirsene.
Bunu da şöyle şunu bir kapatalım.
Onu arkaya ittir.
Biz demin bunu ha bunun ayrı bunun ayrı iki tane bir şey var.
Evet. Evet. Şu siyahı arkaya ittirir misin? Bastırıyoruz. Aynen. Çünkü
Benim markaya basıyorum mu?
arabaya kullanırken böyle olur.
Bu otokoltuğu da oluyor.
Aynen. Ama süngeri şöyle söyleyeyim.
Çok olur. Aha.
Orta halli bir sünger. Yani çok aşırı yumuşak ve kaliteli değil bence. Ama hani içerisi için zaten çocuklar terlediği için ekstra müslinlerden yapılan örtüler kullanılıyor. O yüzden çok sıkıntı yaşamazsınız bunu kullanırsanız da problem olacağını düşünmüyorum. Ben.
Evet. Bunlar araba montajında kullanılan parçalara benziyor. Hani o yüzden bunu, evet.
İzofixli. Bu arada izofixli bu, değil mi?
Bunu da yarın bir gün arabada çekeriz videosunu. Orada kullanırız.
Evet. Yağmurluğunu da takalım.
Bu nereye takılacak acaba?
O kahve, annelerin kahve olmazsa olmazı olduğu için şöyle, yani benim mesela.
Hangi yani?
Bunu nereye taktığımızı unuttum.
Şuraya bak.
Şuraya mıydı? Evet.
Muhtemelen orada.
Aynen. Şunu bir ittirelim.
Hayır orada değil ya.
Evet evet, burası.
Yukarı yukarı.
Burası burası.
Hayır ya, yukarıda yeri var işte.
Nerede yeri var?
Şu.
Evet. <laughs>
Buraya çocuğun sulu bence. Şu ne acaba?
Kahve bardağı bence.
Bu ne?
Ne?
He, bu demek ki pusetin bir şeyi buraya giriyor bence. Sabitleniyor bak.
Biz onu daha önce yapmıştık. Aşağı indirdiğimizde emniyet kemerlerini takmıştık sanırım ona.
Evet, devam. Devam, hız kesmiyoruz.
Evet, evet, ay bana çarptı.
Döndürüyoruz.
Bir saniye.
Ve bitiriyoruz.
Evet.
Bitirmeden önce arkadaşlar şöyle bir parçamız var.
O da elimizi tuttuğumuz yere takıyoruz.
Evet, buraya at o zaman.
Şey olmasın diye.
Yıpranmasın diye direksiyon şeyi gibi diyorsunuz.
Yıpranmasın diye. Aynen. Ama onu şimdi yapmayalım çünkü poşeti daha çıkarmadık.
Şimdi yapmayalım.
Ya genel olarak ilk etapta
Bir de.
sinekliği var.
Sürekli de herhalde şöyle. Şöyle bak. Böyledir diye düşünüyorum yani. Daha ne olsun.
Evet.
Çocuk buradan...
Bayağı. <laughs> Hayır.
Sinek girer buradan. Niye girmiyor?
Aynen dur.
Girmesin ki.
Yanlış yaptın çünkü. Şuradan açılıyor, sıkıştırılıyormuş. Şöyle yap. İndir indir.
Evet, yok yırtılacak.
Evet. Tamam, şuradan da sıkıştırabiliyoruz.
Evet, aynı şekilde hop.
Yağmurluk.
Bu da yağmurlu.
Evet.
Bakalım baş kısmı var mı? Bir baş kısmı var gibi. Evet, bir yerlere yapışacak bu. Nereye yapışacak sizce? Hop şöyle olsa.
Evet.
Hop geri böyle olsa.
Yok.
Bence böyle.
Evet. Öyle olur.
Böyle olduğunu varsayarım.
Bence öyle değil de sanki. Öbür taraf bebeği mesela anlık nasıl alacaksın kucağına? Bence diğer tarafa olması gerekiyor. Ki açık bir yerleri kalsın. Allah'ım bunu bile anlamak çok zor gerçekten ya. <laughs> Nasıl takılıyor acaba? Ya da bu apar... Heh, aynen. Bence böyle.
O zaman bu çıt çıt ne?
Aşağı mı yapışıyor? Birbirine mi yapışıyor? Birbirine yapışıyor o zaman.
Yok. Tamam, benim olduğum taraf güzel oldu da şu çıt çıt ne acaba? Bakın burada bir şey yok.
Yani genel olarak böyle bir şey işte.
Öyle de bir şey yani. Ama bu rüzgardan uçar yani, bu hiç sağlıklı bir şey değil.
<laughs> İşte o cırt cırtlar bence buralara bir yere yapışıyorlar.
Ha, tamam bak burada bir şey var. Şunu şuraya yapıştır.
Evet. Nereye yapıştırdığını bu tarafta bize de göster.
Şunu
Heh, tamam şimdi oldu.
şuna yapıştırdım.
Aynen. Birbirine yapışıyor yani. O zaman iki türlü de bebeği yine alamıyorsun hızlı bir şekilde ama yağmurda sanırım onu düşünmemişler.
Yağmurda dışarı çıkmayın.
Olur mu canım? Ya yağmur dışarıdayken yağarsa?
Ona göre hava tahminine göre gidilebilir yani bir yere giderken.
Yağmurda ilk yakalandığımızda inşallah video çekiyor olurum.
Evet.
<laughs>
Topluyoruz. Topluyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.
Bebek arabasını şöyle uzaktan göstereyim. İlk doğduğunda bu şekilde kullanacağız. Tercih sebeplerimize gelecek olursak tekrar özetliyorum. Birincisi tekerleklerin çok sağlam olduğunu düşünmem. Yani gerçekten normal bebek gördüğüm bebek arabalarına göre çok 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 daha büyük ve kalın tekerlekleri var. Yani böyle dolma teker deriz biz. Bisiklet tekeri gibi. Ön ve arka. Sonra her aparatının yıkanabiliyor olması kolay kurulum vaat ediyor. Tabii biz biraz zorlandık yine ama kolay kuruluyor olmasıdır. Kahveliği de çıkaralım. Hı.
Aparatlarının güzel ve kaliteli olduğunu düşünmem. Ben bunun canlı görselini de izlemiştim alanlardan. Bizim arabamızın bagajı büyük ama bence küçük bagajlar için de koyulabilir olması. Sök tak kolay olması. Bizim tercih sebeplerimiz bunlardı. Bu da YOYKO Travel System. Ultimate miydi? Ultimate Travel System.
O tümü olabilir de.
Evet.
Bunu nasıl söküyoruz ya?
Tekrar çıkarıyoruz. Arkadaşlar bu kadardı kurulum videomuz.
Emin misin?
Hı?
Ben bir klips falan olması lazım bunun.
Hatırlamıyorum ki. Evet, sökerken de biraz uğraşacağız galiba.
Bu tık dedi ya çünkü hani takarken.
Evet. Ha, bir de frenlerinin çok sağlam olduğunu gördüm. Onu gelince keşfettim ama. Bayağı iyiydi fren kısmı da. Oldu mu?
Yok. Bununla alakalı bir şey değil bu.
Neyse sökme.
Ha burada düğmesi var.
Var mı bakalım, göster bize de.
Şurada.
Heh, tamam.
Yani keşke bunu gri yapsalarmış. Görünmüyor.
Aynen. Bence her yere yazmalılardı düğme düğme <laughs> falan diye. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim ilgilendiğiniz için.
Yoruldunuz bayağı bugün bizim için.
Evet, yorulduk.
Evet.
Yorulduk. Gençliğimiz aklımıza geldi.
<laughs> Son sözleriniz nelerdir İbrahim Bey?
Şu da çıkıyor diye biliyorum ama bunu nasıl çıkartacağımızı bilmediğim için şu an hiç girmiyorum o topa.
Hayır hayır, o çıkmasın ya. Bence gerek yok.
Aynen, poşetleyip kaldıralım. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Esen.
Esen kalın. Kendinize iyi bakın. Bebişimi de göstereyim şöyle. Biz 35 haftalık olduk. Evet. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.